Hepinize merhaba arkadaşlar, H K kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evimizin ilk fanusunu tanıtacağım. Fanus bir çiçek saksısı gibiydi. Biz çiçeği iptal ettiğimiz zaman bu, bunu da biz fanus olarak değerlendirelim diye ekstra para vermedik. Camı çok aşırı kalın bir cam değil ama içinde zaten bu taşlar da çiçeğin taşlarıydı. Şu büyük renkli taşları da tatildeyken topladık. O da çok güzel bir hava kattı. Su da dinlenmiş su olarak dün doldurduk bu suyu. Şöyle taşların desenlerini görebilirsiniz. Beyaz da mıcır gibi işte bu çiçeğin dibindeydi. Biz onları da kullandık ve ayrıca şu denizden topladığımız taşları koyduk. Şimdi aldığımız ürünlere geçelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İlk olarak şöyle balığımızı gösterelim. Bir adet beta aldık arkadaşlar. Fiyatı seksen lira. Şöyle göstereyim. Benzer türleri vardı. Farklı renklerde vardı. Bu renk böyle değişik bir renk. Tek kuyruk böyle. Tırtıklı kuyruklar var arkadaşlar. Böyle saçak gibi. Onlardan da vardı. Biz bunu seçtik. Şöyle göstereyim. Bunu şöyle bir kenara koyalım. Şöyle koyalım. Daha sonra şu yemini göstereyim arkadaşlar. Yem bu şekilde, günde iki parça falan verin dedi. İyi yem, güzel yem falan filan dedi. İşte adını bilmiyorum. Vitaminli yem falan dedi. Neyse. Bir de şu ağacı göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi ağaç veya kök parçası özel bir ağaçmış. Ee, suyun içinde çözülme yapmıyormuş. Ee, yurt dışından gelip kilo hesabı satılıyormuş vesaire. Bu kuru olduğu zaman suyu çekmesi bir iki saat durabilir dedi. Bunu akvaryumdan bize verdiği için e, gördüğünüz gibi zaten ıslahlığı da mevcut. Bu yüzden direkt e, batacak bu. Herhangi bir balıklara zararı yok. Özel bir ağaç türü dedi. Ve uzun ömürlü dedi. Evet, koptu gördüğünüz gibi. <laughs> Neyse. Bunu da koyup güzel bir dekorasyon yapacağız. Şöyle koyalım isterseniz. Salıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde bunu kumlu olsa da veya farklı olsa da veya dikebiliriz de şimdi elimden sokmayayım. Balığı koyup yemini vereceğiz. Şimdi balığı koymaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi keseceğiz. Şöyle göstereyim ben size betamızı. Biraz netleyelim. Evet. Şimdi kesip akvaryuma koyacağız. Yemek makasıyla. Evet, havasını aldık. Evet, şimdi poşetimizi kopardık. Bismillah deyip balığımızı, ova, beta ters döndü. Bu ne böyle dedi. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Evet, betamız yüzmeye başladı. Biraz da bu fanus şey olduğu için yandan biraz değişik gözükmüş olabilir. Şöyle üstten göstereyim. Üstten daha hoş duruyor. Betamız da şurada. Bir de yem atabilir miyiz buna? Şöyle koyalım. Yemimizden de. Buna da arkadaşlar bir tane ilaç kutusu bulup ona doldururuz. Kapaklı güzel bir e, yem kutumuz olur. Evet, şöyle yemlerden de atıyoruz. Hadi bakalım, afiyet olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. İlk fanusumuz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Yansıma yapıyor o da. Uzaktan şöyle yapayım. Evet. Şöyle göstereyim. Biraz yansıma gibi yapabilir arkadaşlar şöyle. Özellikle şu tahta çok güzel oldu.
İnşallah uzun ömürlü ve sağlıklı bir akvaryumumuz, fanusumuz olmuş olur. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.